Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tabii. Neyse, ses kısayım. Evet, başla. Direkt başla. Allah kahretsin. Ben direkt oyuna odaklanıyorum he. Neyse, kameraya bakmayayım, ölerim öyle. Öf. Part ikisini de çekebilirim. No Chaos Emerald serisi bu arada. Yani Chaos Emerald'ı toplamayacağım. Onu Allah bilir. Hadi bismillah. Sonic'cim. Sen şey atamıyordun değil mi ya? Şey yapamıyordun değil mi? Hadi bakalım. Zaten bu gerçek boss değil. Ah birin yarısı bu. Bunu bombalıyor işte. Başka bölümlerde böyle bombalama diye bir şey yok. Ay neyse, parmağım kamerayı kapatıyor. Kusura bakmayın. O combo yaptım. Neyse. Allah'ını seversen. Tails beni uçuruyor oraya. Bu arada Daner abiye abone olun. Neden? Ben de bilmiyorum. Ula kalkanlarım gitti. Senin yüzünden oldu. Hiç böcek. Neyse. Ah biri bitirince ben videoyu bitiriyorum. Hadi aslanım Tails. Okey. Bugünlük bu kadardı. Bugünlük bu kadar yeter. Hadi bay bay arkadaşlar.